Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kanada Obby oynuyorum. Hadi başlayalım. Önce Kanada bayrağına basacağız. Hadi bakayım. Ülkelere terbiyesizlik etmek istemem de. Bu ne ediyoruz artık? Checkpoint'imizi de alalım. Zıppi zıppi. Arkadaşlar en son attığım Stranger Things Obby'yi izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Şu aşağıdaki şeylerden linkini pek bırakmadım da. Gidip o videoyu izleyip tekrar bu videoya girebilirsiniz. Eğer videolarımı düzenli izlemek istiyorsanız tabii. Şuradan ileri bir şekilde gidelim. İnsanlar buradan yürüyerek geçiyor da ben düşe ben düşemem şimdi anlayacağınız. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun, Stranger Things'in bir sezonunu daha bitirdim. Yalnız kardeşim bu Kanada bayrağına benzememiş. Vallahi Japonya'nın bayrağına benzemiş. Ben ne diyeyim? Böyle zıppi zıppi yapraklara basıyor. Zıppi zıppi. Arkadaşlar bir de ben günlük hayatta bir şey fark ettim. Bulutlar bile. Bunu yapan Kanadalı galiba. Ki ülkesini bu kadar seviyorsa ülkesine saygı duyar bence. Ben buradan bir sessizce bir geçeyim. Hadi bakayım, kolay gelsin. Buradan da zıpla, buradan da zıpla, buradan da zıpla, zıp. Zıpı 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 zıp. Zıp zıp. Mecbur boynuzlardan. Kardeş adam akıllı bir şeyini koymadın mı geyiğin? Ha, geyiğin kuyruğu yok. Geyiğin kuyruğu yok, kuyruğu. Şaka yaptım, geyiklerin kuyruğu olmaz ki. Sadece ben öyle bir şey demek istedim. Arkadaşlar madem madem oynadığımız oyun Kanada, ben de Kanada'da bildiğim kadarıyla bir şeyler söyleyeyim. Yani bildiğim kadarıyla. Gerçek mi değil mi onu bilmem de. Geyikler severler. Kanada soğuk ülkeymiş biraz. Soğuk ülkeymiş. Ondan sonra parası da değerli. Ben parasına baktım zaten. yirmi lira gibi bir şey onların parası. Ya mı bu? Yoksa o şey mi? Adını anlamam arkadaşlar. Ya galiba. Veya o şey de olabilir. Bilmem o şey mi?
Benimki de o şey mi deyince aklıma şey geldi. Mete Kayagil var bir tane. Onun tüm Genze bölümlerini birleştirdiği bir tane videosu var. Hani Berra diyordu ya, Sudenaz düşündüğüm şey değil değil mi Berra diyordu da. Berra da diyordu ki bilmem düşündüğün şey mi? <laughs> Kitap almıştı hatta ona. Sudenaz'a. Neyse biz devam edelim. Dındırırın. Bu ne kardeşim? Lan Kanada'nın temsili şu geyikler değil mi? O geyikler. Allah'ım ya Rabbim. O geyikler. Ama bizimki maşallah. Bunlar kuğu da koymuş. Ki pek bu kuğuya benzemiyor. Ki hiç benzemiyor kuğuya. Hiç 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 benzemiyor. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Öncelikle le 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 bak bak tam geçiyordum. Tam düşüyordum hatta. Düşüyordum. Bakın yapayım mı hatta? Cidden ucuz kurtuldum. Zıppi. Bu mantık galiba benim gittiğim. Buna basalsam tahmin ettiğim şey olmuyormuş ya. Wow. Bir de Kanada'nın nüfusu bildiğim kadarıyla az. otuz sekiz milyon gibi bir şey. Başkentini soranlar başkent Ottawa. O kadarını biliyorum yani. Gitmedim ama biliyorum. Zıppi, zıppi. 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 El yazısını ben pek anlamıyorum. Çünkü ben el yazısını bilmiyorum. Gel bakalım sen. Gel bakalım sen. Oyuna bir kişi daha girdi. Dreme. Bu galiba Kanadalı. Kardeşim. altı dakika sonra biri geldi ya. Aa, biri daha geldi. Kurculan. Galiba. Ben pek bilmiyorum zaten bunların adlarını. Çünkü İngilizcem fazla yok. Yalnız bu İngiltere'nin eski bayrağını anımsattı bana.
Zıppi, zıppi. Hop hop hop. Hop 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 hop. Hop hop. E, de beceremiyorsan oynamayacaksın kardeşim. Mecbur musun? Ben mi dedim sana oyna diye? Ölünce oyundan çıkmış bunlar. Allah Allah. Sanki umurumuzda. Şaka şaka. Şaka bir yana. Ben şaka yaptım. yirmi bir. Zıppi. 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 Wow! Ucuz atlattım. Hadi bakayım. Oy. Hui. Basit bir şey vermişsiniz siz bana. Abi az zor bir şey verseniz de siz. Siz ancak kolayları verin. Abi sen nerede doğduğunun farkında değilsin. Doğar doğmaz, doğar doğmaz öldün. Bu hangi mantıktır? Bu hangi mantıktır? Checkpoint'im ama ben oyundan çıkmayacağım direkt beceriksizler gibi. Hop. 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 Sıkıyorsa yandır lan beni. Sıkıyorsa yandır lan. Durmak yok omi, patlamaya devam. Kardeş sen iyisin galiba. Yüzüme vostlama lütfen. Tostlama yüzüme. Toslama. Hop zıppi. Hop zıppi. Zıppi. Bunlar basit ya. Yalnız ben bunların küçüklerini geçemiyorum ya. Maalesef. Bu da bana aynı Danimarka'nın bayrağını anımsattı. Bu muydu? E ne olmuş? E ben bitirdim. Bu muydu? E şimdi zıplayacağım. Mavi. Ben mavi rengi severim. Ben mavi bir zıplayış. Hmm. Bu kılıfı mı? Nasıl ya?
Şu neymiş? Golden Ball. Sen kimsin de beni öldürüyorsun? Hı? Sen kendini ne sanıyorsun? Sen... Aha. Sen beni buglayabileceğini mi sandın? <laughs> O biraz zor içtim. O biraz zor. Neyse arkadaşlar, biz de bugünkü videonun sonuna gelelim. Eğer sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoş.